Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar.
Ve Bülbül TV'den
Battlefield 3 oynuyoruz ve yanımda Sarp var. Sarp'cığım hoş geldin.
hoş bulduk abi. Vallahi çok özlemiştik değil mi Battlefield'ı?
Aynen abi. Yalnız önümüzde çok deli mevzular var Sarp.
Aynen abi. Önümüzde deli mevzular var. O yüzden senin hemen sesin kesildi abi. Biz ilk önce işleri halledelim.
Aynen.
Bak solda bir heli var.
<laughs> Oo, heliyi alacağız.
Abi tarıyorum ben ona.
Tamam kardeşim. Hele mele flare falan kurtarmayacak seni biliyorsun değil mi taklacı?
Tamam. Al bunu! Oo, ikisi de taklaya geldi.
İşte bu kardeş.
Süper.
Aynen. Evet Sarp, bayağıdır oynamıyorduk ya.
Abi bayağıdır yani 3 ay falan oldu. O yüzden biraz paslandık. Hop hop jet geliyor.
Abi alacağım. İşte bu kardeşim.
Çok iyi abi. Çok güzel.
Aynen.
Yani birazcık paslanma durumları olabilir.
Olaya gireceğiz.
O yüzden kimse kusura bakmasın. Ama gene de şu an çok iyi başladık abi.
<laughs> Abi yapıştıracağız bakalım ya.
Abi ama şu D'yi bir açalım seninle.
D'yi bir açalım mı kardeşim? Orası bayağı bir aynen havasız kalmış.
Havasız kalmış. <laughs> Aç abi aç. Oo adam var. Bak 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 bak.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Oo iki tane. Dön abi dön dön dön. İçeri girdiler abi. Aç burayı aç. Aç bolca.
Aynen aç, aç diyorum kardeşim sana işte.
Aç abi. Aç abi.
Hop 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 hop. Bir dakika dur. Şöyle bir döneceğim.
Evet abi.
Evet şimdi spotla abi, spotlamayı unutma.
İçeride. Tamam abi. Nereye bak?
Evet solda solda solda.
Aa.
Lan tam aynen çok iyi.
Öldü. Çok güzel abi. Evet yani abi valla özledik ya. Burnumuzda tutuyordu ama oynayamıyorduk.
Evet teknik problemlerden dolayı maalesef biraz ara vermiştik ama bomba gibi döneceğiz bakalım ya.
Aynen abi yani bolca oynayıp inşallah daha iyi olacağız. Eskiye göre de daha iyi olacağız değil mi abi?
Aynen abi. Şimdi şöyle bir bakalım.
Evet abi ne?
O ne iş?
Hop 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 bir dakika dur.
Jet var. Heli var.
Abi heli var.
Aynen.
Heli var. Vurdum 3 tane 4 tane vurdum.
Abi ikincisini yiyecek.
Yalnız jet geçti yanımızdan.
İkincisini yiyecek. Hadi bakalım.
O bir eğildi abi. Biraz tepeye bak vurayım ona.
Bir tane yedi. Göm göm göm.
Tamam tamam ben onu tarıyorum. Tamam disable. Öldü abi biri.
Çok iyi kardeşim. Aldım tamam.
Tamam. Birini ben aldım birini sen.
Balyoz bir görevde abi.
Süper.
<laughs> Balyoz bir görevde kardeşim.
Aynen abi hadi bakalım.
Evet şimdi.
Arada bir lag oluyor gibi de bakalım. İnşallah.
Aynen ya, bu lag zaten bizim kaderimiz Sarp biliyorsun yani.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Kaderimiz lag.
Olacaksın boruyu abi, hadi bakalım.
Hadi abi biz kendimiz laglıyız abi.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Dur bir dakika. TV çakacağım. Nerede? Aa heli kalktı abi heli. Bak bak bak.
Abi heliyi bir tane gönder istersen.
TV'yi çaktım abi.
Aynen.
Ama bu pink de zor. Of be üstünden geçtim var ya. O bir hep pinkten oluyor ya böyle.
Tamam Gunner'a geç. Gunner'a geç.
Gunner'dayım Gunner'dayım.
Gunner'a geç. Bunu yiyeceğiz. Bir dakika. Şunu attım, kaçacağım. Kaçacağım, kaçacağım.
Abi bizim jet niye vurmuyor ona ya?
Kaçacağım, kaçacağım abi. Bir saniye.
Abi kaç kaç kaç. Hop hop.
Oo lan ne iş?
Bizim jet vurmadı ona. Of süper abi.
Abi son anda kaçtım ya. Gözünü seveyim. Dur şöyle bir olaya girelim kardeşim.
Abi lag olunca da TV hiç gitmiyor. Tam giderken bir donuyor oyun.
Aynen.
Uyuz ya. İğrenç bir durum. Abi şimdi etrafta hiç tank mank yok mu ya?
Sarp'cığım nerede şimdi o? Jet var, jet var, jet var.
Nerede abi?
Karşımızda neyse kaçacağım abi. Kitlenecekler bize.
Kaç abi kaç. Hiç jetle uğraşmayalım.
Kitlenecekler, kaçacağım.
Kaç abi.
<laughs>
Hop abi çok suya yakınız abi.
Aynen.
Hop üstümüzden geçti. Bak bak çakala bak çakala. Dön abi alalım paçasını.
Abi onun peşine bir takılalım biz ya. Dur bakalım.
Oğlum ne lan bize şekil yapıyorsun ha?
Abi hop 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 hop.
Oo ay yanımızdan şey geçti.
Jet mi?
Aynen. Hayır hayır heli.
Zaten kitlenmeye çalışıyordu ya. Bir saniye şöyle bir açılacağım.
Açıl abi. Hop lan.
Bizim elemanlar ne yapıyorsa artık abi. Nerede bunlar?
Nerede bu? Nerede bu devlet?
<laughs>
Abi.
Evet, heli karşımızda.
Ha. Ben ona bir TV giderim.
Abi alacağım.
Ah ya gene altından geçtim yapma ya. Abi çok tutturmak istiyorum ama yok yani.
Alacağım, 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 alacağım.
Hep çok ufak kaçıyor. Abi vurdum 3 tane. 4.
Abi yapıştır yapıştır. Sen Gunner'ı bırakma Sarp.
Aynen.
Oo lan ne iş? Kim sıkıyor bize?
Çok uzaktayız. Oo abi tam benlik dur.
Ya tanktan sıkıyorlar. Boş ver. Abi flare açtı, bir dakika. Göm kardeşim, kaçıyorum. Tamam, yedi onu. Yedi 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 yedi.
7 değil mi?
Sıkıntı yok.
Ben TV denedim de çok alttaymışız.
Ulan son anda sıktı eleman, bak dur. Evet tamam. Son anda kaçtık. Abi. <laughs> Ya abi.
Taklaya geldik.
Son anda attı ya.
Aynen. Ben de son anda atladım, suicide oldum.
Son anda o
Aa sen kill aldın.
ikisini de aldım. İkisini de aldım evet.
Çok güzel abi.
Kurtulamadılar kardeşim.
Abi ben valla o adamlara ölmedim. Suicide oldum. Hak.
<laughs>
Kendim intihar ettim abi. Nerede doğdun? Ha tamam. Gel bakayım kardeşim.
Ya bu heli alalım. <laughs> Yapıştıracağız kardeşim, hadi sıkıntı yok.
Hop.
Bir tane tank sıkıyordu bize, onu alalım Sarp.
Aynen bak base'den bir tank bir Egan vardı. Onları seninle bir halledelim abi.
Aynen bir yapıştıralım kardeşim. Tankın biri burada karşımızda.
Tamam abi. Biraz burnu böyle bir havaya bir kaldır bakayım abi.
Aynen. Sen onlara şöyle de abi, tebrikler, bizden bir adet TV kazandınız.
Aynen abi. TV yolda, TV yolda. Ne oldu?
Aldın mı?
Abi.
Gunner'a geç, Gunner'a geç. Boş ver tamam.
Abi şey oldum.
Al. Gunner'a geç.
Abi suicide yazmak zorunda kaldım. O şey oluyor ya. TV gidiyor yerin altından çıkıyor.
Lag mı oldu? Aynen.
Hiç oldu mu sende?
Oldu, birkaç kere oldu bende de.
Evet. Suicide yazmak zorunda kaldım.
Vehicle disabled.
Geliyorum abi hemen. Dayan abi dayan dayan. Ne oldu?
Binaya girdi abi eleman.
Abi biri bindi değil mi Gunner'a?
Evet, Gunner'da biri var şu an.
Ulan.
Neyse şimdi jet'e bindim abi. O adamı nasıl indiririz?
Şu binadakini ben bir alayım ya.
Rica mı etsek? Abi.
Aldım.
Rica mı etsek Gunner'a?
Ben şimdi onu base'e bırakayım ya.
Aynen sen onu base'e bırak abi. Ben de geliyorum base'e. Yani en kötü zorla.
<laughs> En kötü zorla diyorsun ha.
Aynen abi yani bizde çözüm bitmez. Abi.
Oo TV bir saniye dur.
Abi hayır. Sakın TV.
Birileri bir... Oo kaçacağım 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 kaçacağım.
Kaç kitleneceğim ona.
Abi bir dakika lan dur.
Abi kitlendim ona, kitlendim. Flare açtı, flare açtı.
Kilitlendin mi?
Hadi yapıştır.
Tamam ben de yapıştıracağım. Lan ya son anda be. Son anda kaçtı.
Ben yapıştırdım ama.
Tamam çok güzel.
Hadi ye onu, ye onu, ye onu.
Yalnız ben buradan çıkamayacağım ha. <laughs> Çok fena bir yere düştüm.
Abi disable oldu.
Tamam ben de geliyorum ya. Buradan çıkmayacak mı?
Çıkmıyor mu oradan?
Aynen aynen çıkmıyor. Çok fena bir yere düştüm ya.
Abi aldım adamı.
Heli mi?
Aynen.
Tamam çok güzel.
İzrail öldü. Gel abi benden de o.
Bir dakika abi.
Doğ abi sen benden.
Geldim hadi gidelim.
Hadi abi. Hadi yapıştır. O TV.
Evet Sarp biraz böyle şu soğukluğumuzu atmamız lazım ya. Kötü oynuyoruz.
Aynen. Değil mi abi? Yani.
Aynen, eskisine nazaran tabii ki de. Oo bir dakika.
Aha.
Alem taklacı ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun sen buralarda ha?
Öyle kafasına göre bir şeyler şey yapıyor abi.
Taklitçi.
Oraya bir dakika. Ne yapmış o? Mayın döşemişti değil mi en son? Patlattın mı sen onları?
Abi. Aynen patlamış herhalde.
Tamam.
Abi şimdi var mı tank mank bir şey? Hiç görüyor musun?
Bakacağız abi. Oğlum bir dakika.
Abi heli var.
Nerede? Evet gördüm.
Sağımızda. Hadi abi. O ne oluyor? Ne oldu?
Of kim sıkıyor lan? Kim sıkıyor oğlum bize?
Ben öldüm.
Abi ben kaçacağım.
Gunner'dayken nasıl öldüm ya ben?
Hack var. <laughs>
<laughs> Hack var. Kolu bozuk. Geliyorum abi dur.
Oo lan herif alacak beni dedim. Allah.
O abi lan ben senden doğdum. <laughs> O şeyde yerde çıktım ya.
Sen Gunner'dayken nasıl öldün ya?
Ben ne bileyim abi. Anlamadım ki. Gunner'dım öldüm bir anda. Nasıl oldu iş?
İlginç.
Interesting. Havok bindim abi.
Geliyorum kardeşim.
Gel abi.
Yapıştıralım bakalım bu sefer.
Abi böyle şey ne bileyim tank mank varsa onlara bir TV çakalım. Daha deminki TV'm benim tutuyordu.
Evet abi.
Yerin altına girdi ya. Şaka gibi cidden. Aa bak heliyi gördüm.
Heli'yi alalım Sarp.
Hadi abi. Vurdum 2-3 defa.
TV gönderebilir misin buradan?
Bir denedim abi. No, gene öldüm.
Oo abi. <laughs> TV yedik ya.
Hile değil mi?
Yok hile değil de TV yedik ya.
Ha, sen de mi öldün?
Aynen aynen.
Ha ben hayır tek.
Evet güzel güzel TV attı eleman.
Aynen biz bence tanka geçelim abi veya Tunguska tank.
Sen Tunguska'ya geç, ben jet'i aldım.
Tamam abi. Tunguska dolu ama tankla ben. Sen bana hava desteği sağla abi. İndir abi ona.
Abi alacağım Eli'yi.
Al abi al al al.
Neredesin lan taklacı? Gel buraya gel gel gel.
Burada abi.
Gel buraya oğlum gel. Kaçma gel.
Kaçma taklacı.
Disabled.
Ulan.
Birazdan yeni yere inecekler ve...
İndi zaten o.
Nerede? Nerede abi?
O bir yere indi abi. Şeye D'ye indi galiba.
D'ye mi indi? Tamam alacağım ya, sıkıntı yok.
Aynen. Sen al abi onu.
Görüyorsan spotla.
Abi yok tamirdeyim şu an ya.
Abi nerede, gözünü seveyim ya. Göremiyorum. Sana mı saldırdılar onlara ya?
Yok abi ben şeye çarptım ya. Şu ne bu?
Yakıt deposuna, tankerine mi?
Evet abi.
Nerede bunlar, patladı mı ya? Patlamışlar galiba.
Yakıt deposu tankerine çarpmak abi maalesef işte o tarz fail'lar olabiliyor abi de ben Havok'u aldım. Aha da vallahi aldım.
Alacaksın burayı. Dur oğlum, kaçma öyle, kaçma.
Nerede abi o? Aha gördüm.
Şu an base'lerinden çıktılar.
Geliyorum abi. Verecek miydi?
Oo lan önce açtım, önce açtım, dur. Kaç.
Abi kaç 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 ben geliyorum ona doğru.
Kaç.
Yem abi. Çok.
Yok yemedim. Yemedim kardeşim.
O TV attı.
Alacağım. Sen spotla onu.
Abi spotladım abi. Gidiyorum şu an ona doğru ben.
Tamam git kardeşim. O zaten seninle kapışacak. Yok bana doğru bakıyor.
Abi Flavin'i açtı. 2 tane yolladım.
Tamam tamam çok güzel. Gönder abi bir tane daha. Bir tane daha gönder.
Bir dakika abi dolsun. Gönderdim. 2 tane gönderdim. Bittin sen. Bittin sen.
Nerede abi o?
Aşağıda.
Spotla.
Spotlu abi şu an. Uuu, verdim boruyu.
Evet çok güzel kardeşim. Yalnız güzel oynuyorlar ya elemanlar, sevdim.
Aynen abi. Ama benden o kadar çok füze yediler ki son bir normal vuruşla ikisi de takviye geldi abi.
Taklaya geleceksin abi son anda. İşte bu.
Çok güzel abi.
Sap hava kuvvetleri olarak güzel işçilik çıkartıyoruz değil mi? <laughs>
Aynen abi. Yalnız havada bir adam var. Onu iner inmez indirsek mi?
Nerede? Spotla abi.
Abi A'nın yakınlarında bak havada.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Spotladım. Seni havada alırım. Taktici.
Gördün değil mi?
Gördüm gördüm kardeşim. Nerede? Şuraya bir yere inmiş olması lazım ama. Yok.
Hop. Abi işte şunları beceremiyorum ya. Adama yakınlaşayım diye şey yapıyorum.
Ne oldu?
Taşa çarpıyorum ya.
<laughs>
Benden pilot olmaz ya. Benden pilot olmaz abi. Ben şimdi...
Abi pilotluk işi ben de biliyorsun yani.
Aynen abi. Sen niye bana veriyorsun ki hediye? Abi ben tankla geliyorum. Veya jeep sortie ile geliyorum hadi. Hop. Abi. O adama kilitleneceğim jiple yaklaşıp, tamam mı?
Tamam ben de şu heliyi alacağım abi.
Ne oldu? Mouse'a bir şey mi oldu ya? Bir dakika. Heh.
Alacaksın boruyu. Alacaksın oğlum.
Alacaksın burayı.
İşte bu. Taklaya geldi.
Çok güzel abi. Çok güzel.
Sarp neredesin? Heli var mı sende?
Abi yok, ben şu an jiple.
Oo bizim heliyi kaçırmışlar lan. Ne iş?
Vallahi de abi. Ben şu an jiple sortie.
Aynen alacağım alacağım alacağım.
Heli'ye dönelim mi abi?
Abi bizim heliyi kaçırmışlar, onu patlatacağım şimdi.
Tamam. İstersen tank da alabiliriz.
Nerede lan o?
Sen bilirsin abi. Ama bir Heli Bros on Air yapalım.
Ya şimdi evet patladı abi.
Ben şu an jip... Aa abi onların helisi çıktı.
Tamam çıksın.
Kitleneceğim ona. Abi çok havada ya.
Nerede abi o?
Yani gördün değil mi?
Gördüm. Alacağım abi onu. Bir saniye.
Abi kitleneceğim ona.
Yapıştır kardeşim.
Açtı flare'ını. Ver boruyu abi ona.
Tamam. Tamam ben onu taciz edeceğim şimdi. Sen ikinciyi çak.
İkinciyi çaktım.
Muhtemelen yemeyecekler onu.
Aynen. Üçüncüye hazırlanıyorum.
Tamam.
Üçüncüyü de çaktım. Bunu yiyecek. Ye bakayım.
Onu yiyecek ve patlayacak abi. Ben bayağı bir canını aldım.
Al bunu disable.
Patlaması lazım lan. Bayağı sıktım ben ona. Tekliciyi. Evet aldım Sarp.
Tamam.
Senin kilini ben aldım.
Süper abi. Çok güzel.
<laughs> Teşekkür ediyorum kardeşim.
Onlar iniyordu az daha. <laughs> Abi yalnız D ile C'de bir eleman herhalde her yeri alıyor ya.
Aynen.
Oraya bir bak bak.
Şu an nerede abi?
B'ye alıyor şu an.
B'yi mi alıyor? B'ye doğru gidiyorum Sarp.
Ben de gidiyorum yaya bir şekilde. Koru beni abi.
Tamam. Şöyle bir sıkalım abi.
Alıyor değil mi B'yi?
Aynen B'yi alıyorlar.
Bir dakika abi. Ben yaya bir şekilde gidiyorum. Gördün değil mi beni?
Birazdan göreceğim.
Evet abi. Şu an B'deyim.
Şurayı hop lan bir dakika.
<laughs>
Ulan. <laughs>
Abi, abi çok komik.
Abi helikoptere denk geldik ya.
Abi ya çok komikti ama adam dönüş yapıyor.
<laughs>
Sen de o ara vuruyorsun falan, çok komikti.
Aynen.
Adam dude yazdı.
Aynen ya.
Abi adam öldüm. Adamı gördüm, adam pusuda bekliyormuş. Abi heliye biz binelim.
Abi come on man dedi herif ya.
<laughs> Come on man. Come on dude be. Abi dur heliyi alalım. Abi olur böyle kaza abi ya. Söyle adama insin ya. Hannibalist.
Abi inmez adam şimdi. Ben sana hava desteği yapayım bu elemanla.
Tamam abi tanktayım.
Fena gunner'lık yapmıyordu. Sen tanka git abi.
Tanktayım.
Şöyle bir bakalım bakalım neler varmış. Şimdi bu elemanın da TV de yoktur abi. Bu nereye sıkıyor ya bizim eleman? Oo ulan ne iş, bunu yiyecek miyiz? Dur bakayım. Hop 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 bir dakika.
Burada bir eleman vardı, aldım.
Tamam çok güzel yapmışsın. Abi ne iş lan, bir dakika dur.
Abi dikkat et abi.
Herif çok fena sıkıyor. Çok fena sıkıyor.
Abi heli var.
Oğlum nerede göremiyorum.
Abi kitleniyorum ona, kitleneceğim.
Kaçacağım. Kaçacağım. Kaçacağım abi, kaçacağım. Gözünü seveyim.
Abi kitlendim ona. Flare'ını açtı.
Elemanın... Tamam ben de açacağım şimdi onu. Abi taklaya geldik ya. Fena oldu.
Alacağım intikamınızı alacağım. Vurdum. Vurdum disable.
Of işte bu.
Ne oldu?
Harikasın. Taklaya geldi abi.
Taklaya gelirsin işte öyle.
<laughs>
Gene aynı ikili abi. Şu heliyi biz alsak ya.
Tamam hemen geliyorum ben ya. Oo ulan bir dakika, Ru'dan çıktık ya. Ulan oyunu <laughs> ısınmamız lazım tekrardan.
Buradan ha. Aynen abi.
Isınmamız lazım. Bayağı bir soğumuşuz. Gel abi. Biraz tank şekli yapalım seninle.
Aynen hadi. Hop niye binemedim? Şey oldu ya, lag oluyor ya. Heh.
Abi epik alış yapamadık.
Aynen abi ping hop.
Oh.
Lan oğlum. Abi yakınlaş ona. Hemen ineceğim. Tamir edeceğim.
Tamam. Tamam. <laughs> Sarp sen de uçtun abi.
Abi taklaya geldi. Ama abi ben o adamı zaten yakacaktım.
<laughs>
Niye Havok'la herif yukarıdan bombaladı onu ya?
Abi gözünü seveyim. Adam destek yapıyor işte bize.
Aynen de ne bileyim ben main Terrence'le onu uçurmak istemiştim de abi olmadı.
<laughs> Aynen abi. Alacağız şimdi.
Abi var mı yayamaya bir şeyler?
Sıkıntı yok. Şu an ben D'yi bir kapaklayacağım abi.
Kapakla abi.
Sen neredesin?
Ne bileyim abi ben gunner'dım abi şu an.
Bak bak jiple nasıl geliyor. Bak bak kekliğe bak kekliğe.
Bak.
Bak bak kekliğe bak kekliğe.
İndi abi o.
Aynen biliyorum.
Aa solda solda solda. Şu arada.
Of.
Uçur abi uçur. Hepsini uçur. Gene ölmedim.
Abi ortalığı.
Geliyorum ulan dur.
<laughs> Solda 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 solda.
Nerede abi?
Solda, tam solda altında.
Tamam. Hannibal'ı da aldı da görmüştüm bu videoda.
Aldın mı?
Abi bizim yanına takla geliyor. Dur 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 tamir edeyim dur.
Bir dakika, ne iş?
İn lan in. Lan in lan lan lan.
Dur bir saniye, dur dur, jet var abi.
Jet mi var? Abi heli var.
Aynen yapıştır, heliye kilitlen.
Kilitlendim abi.
Kilitlendin mi?
Kilitlendim abi. Bir daha kilitleniyorum. Ulan şeyin arkasına geçti ya. Üf, ulan. No, neredesin sen?
Alacağım alacağım onu, alacağım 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 alacağım.
Ha, tamam. Dur seni tamir ediyorum. Bekle bekle bekle.
Sen tamir et. Geliyor geliyor. Kitlen abi.
Dur dur nerede?
Abi TV gönderiyor.
O abi bir dakika. Kilitlendim.
Bir dakika.
7. Yani vurdum. Play bakacak.
Of of of, taklaya geldim ya.
Abi o yanımda adam varmış.
Gunner'ı güzel çalışıyor ya.
Abi Gunner'ı güzel çalışıyor. TV'leri de çok iyi atıyor adam ve hep ikisi biniyor abi. Belli ki bunlar da beraber oynuyorlar. Abi ne yapalım? Dilersen toplayalım videomuzu.
Aynen abi.
Zaten gene elimizden geldiği kadar yardırdık.
Aynen.
İnşallah daha iyi olacak değil mi abi?
Evet arkadaşlar, eğer beğenirseniz ara ara biz oynanış videolarını sizlere sunacağız. Ancak biraz böyle alışmamız lazım. Eski videolara geri dönmemiz lazım Sarp.
Aynen abi.
Aynen, bakacağız abi. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.